Merhabalar. Doktor Ahmet Volkan Arpacı. Bugün terleme botoksundan bahsediyoruz. Aşırı terleme bazı kişiler için yaşamı çekilmez kılan bir sorundur. En sık terleme bölgelerimiz el, sırt, göğüs ve koltuk altlarıdır. Aşırı terleme sosyal kaygılara neden olan ciddi bir patolojidir. Tedavisi oldukça güç olan bu problemlerin çözümünde ilaçlar ve cerrahi yöntemler kullanılabilmektedir. Son yıllarda bu tedavilerin yanına botoks tedavisi de eklenmiştir. İlaç tedavisi ve cerrahi tedavilere kıyaslandığında en az yan etkisi olan ve yüz güldüren bir tedavi olmayı başarmıştır. Klinik bir ortamda yaklaşık on beş dakika içerisinde uygulanır. Acısız, yan etkisi olmayan ve çok kolay uygulanan bir işlemdir.